Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber nasıl anlatacağım bilmiyorum ama Çınar Mete Adası. Neden üzgünüm size söyleyeyim. Lan! Ya. Kardeşim bu şey ne ya? Üzgün kendi olmaz. Arkadaşlar. Seride artık Doruk ve Oğuzhan olmayacak. Oğuzhan'ı hiçbir videoda olmayacak maalesef. Oğuzhan bu video diyorsan geri dön. Geri dön, geri dön lütfen. Geri dön. Arkadaşlar biz Oğuzhan'la bazen büyük kavgalar edebiliyoruz. Oğuzhan ailesi nedeniyle artık oyun oynayamıyor. Bizden de Oğuzhan'la yani video artık gelemeyebilir. Oğuzhan'ın gelmesini istiyorsanız kaç like? Ya arkadaşlar bu like şeyle olmaz. Oğuzhan'ın kanalını size başlığa koyarım büyük bir ihtimal. Başlıktan bakarsınız. Dur. Gündüz yapayım bir. Saati gündüz yapmamız lazım. Heh. Yaptım. Şimdi arkadaşlar anlatması çok zor. Siz de üzgünsünüz. Artık Çınar Mete Adası'nda Doruk olmayacak. Oğuzhan'ı zaten biliyorsunuz. Size az önce anlattım. Ve 10. bölümdeyiz. 10. Arkadaşlar buradan 1 milyon tane yumurta çıkar. Şimdiden söyleyeyim. Neyse arkadaşlar bir de size güzel bir haberim var. Sandığımda ne bulduğuma bakın. Lan bu sandık değil. Bu da değil. Bakın. 32 ne? Ay 35 nedir ne lan? Bu ne oğlum? Bunu kim getirdi aga bize? Bunu kim getirdi bize? Gerçekten hiç bilmiyorum. Dur şunda bir isim etiketiyle bir şey yapmak istiyorum ben.
Boss. Çınar. Dur hatta sana bir kılıç lazım yapacağım. Bu adı bana Doruk öğretti. Kullanabilirsiniz. Doruk amcadan aldım onu. Doruk Hançer. Sana bir kılıç lazım. Uy, sanki lafı koyduk. Bu oldu yani. Mesela yani. 24 levelmişiz. Ve Minnoş'un annesi. Minnoşsuz hayat nasıl geçiyor? Ah be, buradan hep kaçmaya çalışırdılar. Buraya kadar gelirlerdiler, sonradan da şey oldular. Ama Minnoş vefat etti. Neyse, Nether'a da gidemedik. Ekip yok çünkü. Ekip yok. Arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse Çınar Mete Adası'na Kıvanç gelecek. Ve hatta arkadaşlar 30 like gelirse Doruk gelecek, 20 like gelirse de Kıvanç. İkisini birden yaparsanız ikisi de olacak. Bu arada Doruk'u nasıl çağıracağım derseniz ikna edeceğim işte. Umarım gelir. Doruk'un kanalında zaten biliyorsunuz. Ona da siz yalvarırsınız. Bugün ne yapacağız? Sence? Bir arkadaşlar Netherite set çekeceğiz oğlum. Netherite, Netherite, Netherite. Yükseltme şablonu ama nasıl yapacağız? Yükseltme şablonu bende var mı lan? Bakalım. Ha. Bu sandıklarımda var mı? Burada yok. Lütfen bunda olsun. Kardeşim burada benim demir steklerim var. Burada yedek zırhım var. Orada da zaten anayasalar. Burada hiçbir bok yok.
Ya ne yapacağım ya ben? Bari biraz manzaraya bakayım. Oğlum her yer tren o. Neyse. Neyse siz <laughs> boş verin. Bu bölümde ne yapacağım hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bunu leylekler mi getirdi, kuşlar mı getirdi bilmiyorum. Ama video öncesinde bir Çınar Adası'na bakayım dedim ve boom bu. Ve Oğuzhan'ın evi. What the f... Burası neresi? Doruk'un evine geçiş amına Doruk'un evine geçiş mi? What? What is that? Dur lan. Aga. Kapıyı kırdım. Hiç... Kim yaptı lan? Neyse. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bana yükseltme şablonu gerekiyor. Yaratıcı abimizden mecburen almamız gerekiyor. Arkadaşlar, üzgünüm ama bunu yapmalıyım. Üzgünüm. Yazan bilmeyen ökkeler. Neyse. Lan. Bir şey attım. Tavuk. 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 Dur. Creator'a ben bir geçeyim. Üzgünüm.
Bende zaten nalbant masası var. Arkadaşlar, yaratıcıya geçtiğim için özür dilerim. Yine mi oyun kasıyor? Bıktım ya. Neden hep Çınar Mete adasındayken oyun kasıyor? Abi. Gökyüzü masmavi abi. <laughs> Yıldız. Neyse, ben çok boş yapıyorum. Ben neden hep boş yapıyorum ya? Bunu feda edelim. Sonradan tavuğumuzu feda edelim. Kömürümüzü feda edelim. Şimdi. Lan. Ya bunlar için nedir artık? Oo, Netherite. Netherite. I'm a legend Thanos. Legend Thanos. Şimdi baltayı da bir basalım ya. Balta. Uy, başkan. Abi gerçek başkan. Şunu da şuraya. Hı, ilk başta bunu bir giyek. Aga. Başkanım başkan. Adam gibi başkan böyle olur. Dur. Ben buraya neyimi alıyordum? Heh, dur dur. Artık şuradaki envanteri bir ben şey yapayım ya. Abi şurada. Dur, biz bir şey unuttuk. Küreği de yapalım. Gelmişken bir böyle küreğe de bir... Çapayı neden yapamıyor? Ayrımcılık yapıyor. Ayrımcılık yapıyorlar. Aga olmuyor bu ne biçim? Nedense bunları da yapacağım. Olur mu? Aga. <laughs> Ya benim aklıma. Böyle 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 bla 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 bla. Aman efendim de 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 ene fedi fe fe fe. Neyimi alsam?
Çınar Ronksi kılıç. Üzgünüm dostum. Arkadaşlar aslında bakın. Büyü de bassak bir şeylerimize aslında fena olmaz ya. Keskinlik. Arkadaşlar özür dilerim ama bunu yapmam lazım. Sadece bakın kılıcıma basacağım. Söz. Kılma, geri tepme. Oga. Dünyanın en iyi kılıcı. Stand down. Ateş boyutu. Bununla yanlışlıkla birisine dokunursak ayvayı. Oğlum PvP'ye gelin lan şimdi. Bedrock'ta ne basılıyor? So bastım. Ne aman aman ama bıktım. Arkadaşlar sizden bir özür borçluyum. He. Onun için ama arkadaşlar Oğuzhan'a ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum. Annemler arkadaşlar bakın. Oğuzhan'ı istiyorsanız herkes Oğuzhan geri gelsin desin, tamam mı yorumlarda? Herkes, herkes. Tamam mı? Bakın. Herkes yapacak. Bu sayede annemlere bu mesajları göstereceğim. Hatta Oğuzhan'ın ailesine de göstereceğim. Ve bu sayede Oğuzhan artık videolarda geri gelecek. Bastırın gücünüzü aslanlarım be. Bastırın. Arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna geldik. Bay bay.